Kadar tetkik. Ben gidiyorum.
Çünkü beyninde tümör olma ihtimali var.
Orhun, okuduğu mektubun ardından derin bir şok yaşamıştı. Kendi kendine, "Bu gerçek olamaz" diyerek durumu kabullenmeye çalışıyordu. Ancak öğrendikleri onu öylesine sarsmıştı ki uzun bir süre kendine gelemedi. Bu sırada Hira kulübesinde kızı Sahra ile vakit geçiriyordu. Ancak Hira'nın içinde büyük bir korku vardı. Orhun geçmişe dair sırrı her an öğrenebilirdi. Sahra annesinin dalgınlığını fark ederek, "Anne, neden işe gitmiyorsun? Neden bu kadar düşüncelisin?" diye sordu. Hira, kızının sorularını geçiştirmek için, "Hadi sen uyu, sana bir masal anlatacağım" dedi. Hira'nın anlattığı masal aslında gizli bir mesaj taşıyordu. Masalda bir anne ve bir dev vardı. Anne, çocuğunu korumak için devle büyük bir mücadele içindeydi. Dev, çocuğu almak için her yolu deniyor ama anne de çocuğunu saklamak için elinden geleni yapıyordu. Sonunda anne, çocuğunu devin elinden kurtarmak için görünmezlik iksirini kullanmış ve böylece dev çocuğu bulamamıştı. Bu masal, Hira'nın zihnindeki korkuları ve Orhun'a duyduğu öfkeyi yansıtıyordu. Dev, Orhun'u simgeliyor. Anne ise Hira'nın kızını koruma çabasını anlatıyordu. Bu sırada Orhun hala Ceyhun'un kliniğindeki odada düşünceler içindeydi. Kendi kendine, "Hira neden bu geçmişi benden sakladı?" diye söyleniyordu. İçindeki öfke ve hayal kırıklığı her geçen dakika biraz daha artıyordu.